Sendikamızın 13. Türkiye buluşmasını gerçekleştirdik. Bu kapsamda çeşitli toplantılar yaptık. Türkiye buluşmamızın sabahki oturumuna Genel Başkanımız Ali Yalçın da katıldılar. Yoğun programlarına rağmen Genel Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Yine Türkiye'nin her yerinden, Edirne'den Kars'a il başkanlarımız, şube başkanlarımız toplantımıza katıldılar. Gerçekten verimli istişareler gerçekleştirdik. Geçmişe dair durum değerlendirmeleri yaptık. Yaptığımız eylemleri masaya yatırdık. Bundan sonra ulaştırma emekçilerinin haklarını daha ileri noktaya taşımak için engellenen haklarımızın tekrar alınması için neler yapılacağına dair bir yol haritası belirledik. Ve bunu bir deklarasyon olarak da inşallah yayınlayacağız. Ve bu yol haritamızı çizdikten sonra emekçilerimizin hakları için siyasi, bürokratik görüşmeler olsun, iş yeri ziyaretleri olsun ve yapılabilecek her türlü argümanı kullanarak haklarımızı daha ileriye taşımaya inşallah çalışacağız. Bu tip programları önemsiyoruz. Teşkilatımızın bir araya gelmesini, istişareli olmasını önemsiyoruz. Bundan sonra da alacağımız kararları istişareyle alarak ve teşkilatımızın verdiği güçle, üretimden aldığımız güçle haklarımızı aramaya ve ulaştırma emekçilerinin gür sesi olmaya her zaman devam edeceğiz. Ulaştırma Memur Sen varsa umut vardır. Ulaştırma Memur Sen varsa kazanım vardır. Bütün ulaştırma emekçilerini de Ulaştırma Memur Sen çatısı altında toplanmaya davet ediyorum. Ve tüm Ulaştırma Memur Sen teşkilatlarını toplantıya katılımlarından dolayı teşekkür ediyor ve çalışmalarında başarılar diliyorum.